O istikamette belli bir ekip çalışması içerisinde yer alınabilir, belli bir milletvekili kadrosunun içerisinde yer alınabilir, partinin içinde yer alınabilir, partinin bütün kademelerinde görev alınabilir vesaire. Bunların da hiçbirisinden kaçmamak lazımdır elbette.
O zaman sanırım şöyle bakıyorsunuz. Yanlışsa lütfen düzeltin. Çok sıcak bir gelişme yaşandı. İşte çarşamba günkü o listelerin açıklanması. Henüz daha gelecekle ilgili, siyasi gelecekle ilgili böyle radikal kararlar alınabilecek durumda değiliz, değilsiniz. Fakat şimdilik ANAP'tayım diyorsunuz.
Evet.
Orada politika yapacağım.
Evet, gayet.
Yani bunu söylüyorsunuz herhalde.
Evet, gayet net bir.
Buradan şu sonuç da çıkarılabilir mi? Yani bu şimdilik verilmiş bir karardır.
Tabii tabii. Elbette, elbette. O şimdilik lafı önemli bir laf.
Önemlidir.
Tabii, elbette.
Peki, şimdi devam edeceğiz. O hani faziletten ürker misiniz sorusuna işte bu Türkiye'nin en temel sorunlarından biridir dediniz.
Hayır. Evet. Evet.
Onları açan bir bölüme geçeceğiz.
Hayır.
Sağı konuşacağız, solu konuşacağız, İslamcılığı konuşacağız.
Hayır.
Bunlara yaklaşımlarınızı öğreneceğiz.
Hayır. Hayır.
Ama kısa bir aradan sonra.
Hayır. Hayır.
Evet, kısa bir aradan sonra bu ilginç söyleşi devam edecek. Evet, İskele Sancak devam ediyor. İlhan Kesici konuğumuz. Gerçekten ilginç bir konuşma oluyor. Benim açımdan önemli ve ilgiyle dinlediğim bir konuşma. Sayın Kesici'ye hemen tekrar <laughs> dönüyoruz. Bu kez bu bölümde biraz, şimdi birinci bölümde o güncel sıcak gelişmeyi konuştuk. İkinci bölümde sizi konuştuk biraz. Yani sizin bu güncel gelişmeyle de bağlantılı ya da bağlantısız nerede durduğunuzu anlamaya çalıştık. Şimdi biraz daha böyle entelektüel olarak, bir aydın olarak sizin yaklaşımlarınızı anlamaya çalışacağız, öğrenmeye çalışacağız bu bölümde de. Şimdi ben şunu merak ediyorum. İlhan Kesici şimdi sağcı bir politikacı değil mi? Yani buna itirazınız yok.
Tabii, hayır.
Sağda bir politikacı.
Tabii.
Ne zamandan beri kendinizi sağcı hissediyorsunuz? Yani o aileden gelen bir şey mi?
Efendim evet, şimdi o <clears throat> konuşmanın başlangıç bölümlerinin bir bölümünde Demokrat Parti filan dedik.
Hı hı, orada belirtmiştiniz.
Şimdi sağcılıkla solculuğun tanımları hem dünyada ama daha çok özellikle Türkiye'de zaman içerisinde değişti. Çünkü Türkiye bu tanımlarda çok radikal bir pozisyon filan almış idi. Yani dünyada da değişti ama dünyada daha yumuşak bir değişiklik halinde oldu. Türkiye'de çok radikal pozisyonlar, keskin pozisyonlar alınması münasebetiyle bunun yanlışlığı da zaman içerisinde görüldüğü için daha yumuşayarak gelişti.
Ama o siyasi bilinç devam ediyor. Onun bitmesi mümkün değil.
Tabii yani bazen denilir ki sağcılık kalktı, solculuk kalktı filan ama dünya siyasi literatüründe, yani bugün Time, Newsweek, Economist dergisini açın orada, kitaplarda hala bir insanı tarif ederken, bir siyasi figürü tarif ederken veya bir siyasi politikayı tarif ederken sağcı politikalarda denilir. Ekonomide de var, sosyal hayatta da var. Solcu politikalar filan da denilir. Bir insan için ortanın sağında da denilir, ortanın solunda da denilir. Hala İngilizce literatürde en zengin literatür odur, en gelişmiş literatür odur. Orada kullanılır. Bu bakımdan kullanmakta hiçbir beis yoktur. Hiçbir sakınca filan da yoktur.
Evet. Peki.
Ben de kendimi tabii gittikçe her ikisi de hem sağ hem sol adına ılımlılaşmak diyelim, toleransını artırmak diyelim veya daha liberalleşmek diyelim.
Hı hı.
Yani sağcılık gittikçe liberalleşiyor, solculuk da gittikçe daha çok bir liberal vasıf filan kazanıyor. Böyle güzel bir yumuşama var. Bu gelişmeyi güzel dünya siyaseti bakımından da Türk siyaseti bakımından da öyle görmek lazım.
Peki.
Bu istikamette ben de kendimi bir orta sağcı politikacı olarak görürüm.
Peki. Türkiye'de şöyle bir yanlışlık yok mu sizce temelde? Şimdi mesela sizin tarif ettiğiniz o itirazı olan sağ politikacıların aslında kurulu düzenle de sorunları var, bir problemleri var, meseleleri var.
Tabii.
Orayla çatışıyorlar daha çok Türkiye'de.
Tabii.
Sanki böyle bir dünyadaki o bilinen anlamıyla sağ kavramı içerisine girmeyecek bir durumdalar.
Doğru. Doğru.
Solcu politikacılara, yani sol adına politika yapanlara baktığımızda, solun tarihine baktığımızda ise, ben yine bunu orta sol için söylüyorum.
Tabii.
Orada da tam tersi tipik bir muhafazakarlık, böyle konservatizm gözlemliyoruz.
Doğru. Doğru.
<laughs> Böyle bir çelişki yok mu sizce? Yani mesela solcu bir Menderes, sağcı bir İnönü daha yakışmıyor mu literatüre sizce?
Çelişki var. Tabii yakışır. Yani Avrupa veya dünya literatürü filan tarzında bakılır ise yakışır. Şimdi aslında şu andaki definisyonunu, tanımını verelim isterseniz, vermeye çalışalım. Tabii seyircileri de bir yığın tarife boğmamak lazımdır.
Elbette tabii.
Akademik bir tartışma haline de katiyen getirmemek lazımdır.
Evet.
Anlaşılabilir kılmak lazım. Anlaşılabilir hali şu. Batı dünyasında sağ politikalar filan denildiğinde iktisadi anlamda, daha çok ekonomik anlamda bir tanım söz konusu. Çünkü ekonomi dışında bir farklılaşma, çok ileri bir farklılaşma yok. Bizde var ama şimdi bizim bölümümüze gireriz. Onlarda yok. İngiltere'de veya Amerika'dan başlayalım. Cumhuriyetçi Parti, orta sağ bir parti mahiyetinde. Demokrat Parti, Clinton'ın, Sayın Başkan Clinton'ın partisi daha ziyade orta sol bir parti olarak nitelendirilebilecek bir şey. Şimdi bu genellikle aslında genellikle orta sağ gibi, genellikle orta sol gibi demek. Çünkü Amerika'da 268 milyon insan yaşıyor. Bu 268 milyon insanın nüfusun %36'sı üniversite mezunu. Yani 100 milyon üniversite mezunu var Amerika dediğiniz ülkenin.
Bütün sağ siyasetçiler gibi rakamlara siz de çok meraklısınız.
<laughs> Evet, işimiz o.
<laughs>
Şimdi bunların fikirlerinin aynı olması mümkün değil. Zaten doğru siyasi gelişme genellikle ana hatları itibariyle şu istikamette düşünen insanların bir partide toplanması, şu istikametinde düşünen. Bunun benzeri İngiltere'de Muhafazakar Parti var. Genellikle işte sağ gibi, İşçi Partisi genellikle sol gibi vesaire.
Sağ. İşçi Partisi var, genellikle sol.
Şimdi bunların arasındaki önemli fark şu. Yani bunların her iki partinin de Amerikan tarihini değerlendirirken herhangi bir farklılaşması yok. Yani demokratlar Amerikan tarihinde diyelim ki iç harbe şu gözle bakıyor değil, Cumhuriyetçiler başka bir gözle bakıyor falan değil. Elbette bir takım farklılıklar falan olacak ama yorumlarda ana hatları itibariyle öyle bakıyorlar. Hristiyanlığa, Cumhuriyetçi partilerin Hristiyanlığa bakış açısıyla Demokrat partilerin Hristiyanlığa bakış açısı kendi dinlerine, kendi mezheplerine, Protestansa Protestan, Katolikse Katolik vesaire bakış açıları içerisinde onu sorgulamaları anlamında önemli bir farklılık yok.
Nasıl olmaz, farklılık yok mu sizce? Yani mesela muhafazakar partiler daha dindar, sol partiler daha az dindar filan. Yani böyle bir ayrım yok mudur Amerika'da, İngiltere'de?
Çok az yani onlar nüanslarla ilgili. Yani diyelim ki pazar ayini, kilise ayini, pazar günü gidilen, yani bizim benzetmek caiz olur ise eğer cuma namazımıza benzeyen bir ayin türü. Yani cumhuriyetçilerin pazar ayinine bakış açılarıyla demokratların pazar ayinine bakış açılarının arasında önemli bir farklılaşma yok.
Evet. Bize gelirsek,
Bize gelirsek var. İngilizceye, yani İngiliz dilinde kullanılan kelimelere cumhuriyetçilerin bakış açısıyla demokratların bakış açısının arasında bir fark yok. Nasıl olsun yani? Ama Türkiye'de bu işlerde önemli bir farklılaşma falan getirdi.
yani şimdi mesela Türkiye'de öz Türkçe sol daha çok solu çağrıştırır.
Fakat evet gibi
İşte daha Osmanlıca kelimeler kullananlar sağ siyasetçiler oluyor, sağcılar oluyor.
evet, evet, evet,
Ya da işte din konusunda da yine öyle daha özgürlükçü yaklaşanlar sağcılar oluyor.
tabii, tabii, tabii
Daha baskıcı bakanlar sol filan, yani böyle bir ayrım var.
gibi idi. Fakat memnuniyetle müşahede etmek lazımdır ki hem dünyadaki çok önemli gelişmeler ve bunun Türkiye'ye yansımaları, bir de tabii
Şimdi değişiyor. Mesela İşçi Partisi lideri Tony Blair İncil'den pasajlar okuyor filan. Ne kadar
İncil'den pasajlar okuyor. Şimdi bir de Türkiye bu işleri öğrenirken biraz epey bir bedel ödedi. Yani daha böyle kuvvetli sağcı gibi olan arkadaşlarımız veya siyasi parti mensupları,
ılımlılaştı.
kuvvetli solcu diye bildiğimiz siyasi parti mensupları ve o istikametteki düşünürler, yazarlar, arkadaşlar çok yüksek bedeller ödeyerek, Türkiye'de bütünüyle yüksek bedeller ödeyerek bunların daha ılımlılaşması lazım geldiği istikametinde imali fikrettiler. Osmanlıca'da çok güzel bir tabir var. Şimdi mesela yeni Türkçemizde yok. İngilizce'de de yok. Ben bu düşünce ürettiler, imali fikrettiler, fikir imal ettiler.
Düşünce ürettiler. Peki.
O yüzden önemli bir şey oldu.
Şimdi ben bir şey, evet.
Şimdi buradan şeyi söyleyeyim. Peki bütün bunlar böyle de İngiltere'de ve